Vakitleriniz hayır olsun, hayırlı vakitler olsun gurbeneler. Aşkitom, ne yapıyorsun ben?
Vallahi Emirdağ usulü güveç yapıyorum.
Evet arkadaşlar, onu demeden önce de benim hanımın önce bir biberlerine bakın. Hayatım, bu biberler ne böyle?
Sakın sanmayın, dolma biber değil bu bakın. Bu şeyin Madame Janet'miş bu nereliler bunlar?
Madame Janet. Pakistanlı.
Pakistan biberiymiş. Yemin ediyorum zehir zehir. Şunlar da oran hani bunları biliyorsunuz gayrı. Küçük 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 küçük. Çok acı yemin ediyorum bir yiyin. Bir denedim.
Evet, konuya geçelim aşkım.
Evet, başlayalım. Etimiz, evet gördüğünüz gibi etimiz kavruldu.
Evet.
Malzemesi et. Tencerenizin, çanağınızın büyüklüğüne göre atın. Ben çanağıma 1 kilo et attım. Arkadaşlar.
Evet hayatım.
Efendime söyleyeyim, sarımsak, 2 baş sarımsak. Ondan sonra bir tane domates, 3 tane biber, yok 4 tane biber. Hani siz kendi salçayı da suyla özledim, içine de tuzunu da attım. Hani şeyine koyacağım ya. Bu da patlıcanı suya ısladım. Ondan sonra şimdi etimizin, çünkü et zaman alıyor diyerek etimizi kavurduk. Gördüğünüz gibi kubbaneli. Efendime söylelere geçelim. Kubbanele. Aşkı geçelim malzeme söyle.
Evet açalım.
Evet.
Önce patlıcanlarımızı atıyoruz.
Evet. Patlıcanları atın.
Patlıcana doymadın, tadına doymadın.
Evet. Aynen öyle.
Evet. Patlıcana doymuyoruz, tadına da doyamıyoruz.
Evet.
Bizim yaptığımız yemeğin ismi ne? Onu da bir diyebilir misin aşkım?
Göveç.
Güveç. Çanakta güveç.
Göveç. Evet.
Evet. Nerenin usulü bu?
Emirdağ.
Emirdağ.
Her yer yapıyor da hani ben annemden gördüm.
Belçika'dan Emirdağlılara, tüm dünyaya selamlarımız olsun.
Biz Afyon Emirdağlı.
Afyon Emirdağlıyık. Hanımım da Afyon Emirdağlı. Biz de Afyon Emirdağlıyık.
Evet. Suyu.
Hayatım.
Evet. Şimdi hayat aşkım. Evet. Kubanele. Salçayı ödedim. Tuzuyla beraber ödedim.
Kurban olduklarım.
Evet. Kurban olduklarımı bakın. Görüyor musunuz? Suyunu koydum. Bu yeterli çünkü.
Evet.
Su şimdi hepsi sınacak.
Evet.
Ondan sonra diyorum.
Sıra geldi sarımsaklara.
Evet. Ha, evet. Ha.
Evet.
Sarımsaklarımızı da içine yaydırdık.
Sarımsaklarımızı da attım gelişine.
Kaç tane attın hanımım?
İki tane büyük baş domates hani tat versin diye attım.
Evet. Domatesimiz de girdi.
Fazla domates atmıyorum. Bir tane domates attım ben hani domates.
Evet.
Aslında bol domatesli oluyor. Kendin biliyorsun.
Şimdi ne diyecektim? Kafam karıştı.
Evet.
Şimdi patlıcan attık, sarımsağımızı attık, domatesimizi attık, biberimizi attık. Kaç tane biber attın hayatım?
Evet. 4 tane attım. Ha, herkes isteğine göre.
Ne dört taneye benzemiyor bu biberi.
2, 3, 4 bak.
<laughs>
2'ye böldüm attım çünkü biberler de çok küçük biber almışsın aşkım.
Evet.
Allah razı olsun.
Öyle satılıyordu torbanın içinde, ben de onu aldım.
Küçüklerinden kiloyla alsam.
Bunlardan da atacağım. <coughs> Yok.
Yo, onları atmayayım. Onlar kim yiyecek?
Şaka ediyorum. Hayatım.
Benim çanağımın arkadaşlar kazaya uğradı.
Tava.
Kapağı kırıldı.
Ama alacağım ona çok güzel hani çanağımız bizim.
Senelik çanağımız.
Arkadaşlar bizim TikTok kanalımız var. Erkan Umman Ateş.
Evet.
Her zaman için buyurup gelebilirsiniz TikTok kanalımıza. TikTok kanalımızda da her zaman diyoruz. Umman Erkan Ateş. Doğru muyum?
Erkan Umman. Ha.
Erkan Umman Ateş. Seninki de aynı değil mi?
Erkan. Evet. Hangisi?
Seninki telefonun diyorum.
Yok sen onu karıştırma boş.
Şey ya YouTube'un o da aynı değil mi?
YouTube'da he.
Erkan Umman Ateş o da aynı.
Evet, YouTube'umuz da aynı. TikTok'umuzun adı da aynı kurban olduklarımı. Bir de var ya. Biz Afyon Emirdağlıyık. Belçika'da kalıyoruz. Size selamımız olsun. Bunu da iletelim.
9000 genç, biz Bulgar değilik.
Evet çoğu.
Bulgarlara da selamlarımız olsun. Ama biz Bulgar değilik.
Evet hani.
Biz Afyon Emirdağlıyık, Türkiye'liyik.
Türkük. Ondan sonra.
Hepinizi de öpüyor. Türkiye'den de bütün dünyaya selamlarımız olsun. Belçika'dan da Türkiye'ye selamlarımız olsun.
Evet. Şimdi tekrar bir göster.
Hatun.
Evet, gördüğünüz gibi yemeğimizi koyduk. Suyu da sorarsanız hani bardağla ölçerseniz ben size bardağımın ölçüsünü göstereyim. Şu bardağına ben 4 bardak su koydum arkadaşlar.
Evet.
Hani o sizin yapışınıza bağlı ha. Çanağıyla yapıyorsan büyüklüğüne küçüklüğüne, tencereyle yapıyorsanız büyüklüğüne küçüklüğüne göre. Kapağım kırıldığı için çanağımın adam herif de benim kocacığım da söz verdi kapak alacaktı. Alacak.
Tencere kapak.
Tencere.
Yeni çekmişim. Babana da
Evet.
kurban ele. Etlik.
Etlik, butluk, mutluk.
Hepinize selamlarımız olsun.
Seviyoruz hepinizi.
Öpüyoruz.
TikTok kanalımıza gelmeyi unutmayın. Erkan Umman Ateş.
Bir de yorumlara yapar, bir de bana beğeni yaparsanız YouTube kanalımıza seviniriz arkadaşlar. Yorum da yazarsanız. Yorum yapan burada arkadaşlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Kendilerini öpüyorum. Selam olsun.
Ben de öpeyim hani. Oh, bedava karıyı da öptük.
Hadi selam olsun.
Allah, Allah razı olsun sizin sayenizde.
Hadi.
<coughs> Kurban eller öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ocağınıza sağlıklı kalın. Cümle cümlet herkes otursun televizyonuna baksın, izlesin bizi.
Ha bir dakika bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bazıları sormuş şu ne? Bu benim şey lavabonun şeyine koyuyor. Onu sormuşlar da. Hani bu şöyle lavabonun buraya koyuyorsunuz arkadaşlar bakın. Görüyor musun? Heh, böyle.
Gösterin.
Heh. Ona sormuşlar. O ne abla diye birkaç kişi bana sordu. Açıkladım. Hani açıklık getirelim bu konuya.
Açıklık getirdik.
<laughs>
Kurban eller çok güzel konuşuyor.
Evet.
Çok etli, çok etli, çok mutlu, çok da
Bana sordular. Evet. Ne var?
bir sevgilim.
Erkan Ateş.
Hadi öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Hepinize kurban oluyoruz.
Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi.
Kurban eller. Unutmayın. Hadi.